Herkese tekrar selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Skibidi Toilet Multiverse'ün yeni çıkan bölümünü birlikte izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kırmızı bir buton. Oo! Galiba butona basmaya çalışacağız. Oğlum minigun'lı şey bile var. Ben artık sorgulamıyorum ya. Adamlar her türden yapmış. Oha, bu ne? Kaçak maden işiyorlar galiba. Vay çakallar. Ne oluyor lan? Skibidi Base iki A, doğru, bunların basesine saldırıyordu. Pop kameraman şu an çok kötü durumda. Acaba bu durumdan kurtulabilecek miydi? What the hell? Lan! Ne oluyor? Bu ne oğlum? Böcek tuvalet. Aha! Matkap Man! Piu! Lan bir matkap öldü ya. Oha! Uçan matkap. Bakayım. Galiba matkap konusunda uzman biri. Aha! Large Matkap Man. Yo, Matkap Man değildi bunların. Kazıcı manler. Onun tipi değişmiş. Biraz daha adama benzemiş. <laughs> Ha. Kendini imha edecek galiba. Profesör mü? Kesin profesör. Bu ne oğlum? What the hell? Gerçekten çok ilginç bir şey geldi şu an. Ne güzel iki dakikamız vardı ya. Aha. Hayır. Lan. Yay! Al bakalım. Lan. Pili bitmiş. Ben ne bileyim uşağım. Oğlum Yurmo da ölmüyor. Aha. Kafasına vur onu. Tadı güzel mi acaba? Oğlum. Öldü lan. Aha. Boom. Yalnız Titan Speakerman'in patlamadan önceki son bakışı çok havalı değil miydi? Ne oluyor oğlum? Bunlar intihar ediyor. Boom boom. Aha. Zaman durdu. Yoksa. Ha tamam lan. Clock Woman gelmiş. Ana! Yüzü parçalandı lan. Ayda. Demek ki görünenden fazlası varmış. Ha onlar şey, tamam. Nükleer füze fırlatma şeysiymiş. Onu durdurmak için tuşa basmaları lazım. Onu biraz fazla basit değil mi?
Son çare. Galiba birisi kendisini feda edecek. Ya da tuşa basacak. İki ihtimal var. Aha. Oha. Bunların kalbi mi varmış? Oha. Çok hızlı koşmaya başladı. Hadi. Bir şey olacak. Aynen. on saniyede bassaydı zaten seri. Yani füzeler şey olurdu işte. Her şey daha kolay olurdu. Lan! Hayır! İşte şimdi bittik. Ne olacak şimdi? Tahmin ettiğim gibi Titan Speakerman yardım edecekti. Şimdi ne yapacak yani? Öyle bir ihtimal var. Aha. İçerideki kim? Bir dakika oğlum, yeni karakter mi geldi? Large Clockman mi geldi? Aa. What? Ana! Bu bizim şeyi çağıran eleman. Yine çağırıyor. Bir dakika, bu Clockwoman'ın silahı kalıcı mı şey veriyor? Aha.
Oh, such a wonderful...
Yine mi bu kadın ya? Ben bu kadını sevmiyorum. Öcü böcüğü Chico'ya benziyor.
I think I just found my favorite toy. What is it? Don't worry. I expected your failure. Our achievement in this battle was taking control over their devices.
Abla ne anlatıyorsun ya?
Now they believe the emergency message was sent from an ally. This will make it much easier for the next step.
Acil durum mesajlarını gönder ve garip bir şey dedi, anlamadım. Neyse, bu abla boş yapıyor. Ve bugün de yirmi ikinci bölümü izlemiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. yirmi üçüncü bölümü var ya, bayağı merak ediyorum. Ve DaFuq'un yeni videosu olan yetmişinci bölüm yüksek ihtimalle bence bu akşam gelir arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.